Bir de zekat gıdalarda var. Gıda dediğimiz zaman buğda, pirinç, bu ikisi. Buğda, pirinç, bunlarda zekat var. Evet, buğda, pirinç, bunlarda zekat var. Arpa, çavdar, ondan sonra nohut, mercimek, bakliyatlar, yani bu bunlarda zekat var. Bir de meyvelerde de iki şeyde zekat var. Üzümde var, bir de hurmada var. Elmada, armutta yoktur. Üzümde var, hurmada var. Yani bunlarda zekat var. Hububattan tamamında var. Hububat dediğimiz zaman. Ne gibi? Buğda gibi. Mesela buğda, arpa, çavdar, pirinç, ondan sonra nohut, mercimek, çedene, bilmiyorum yani işte o hububat. Onlarda zekat var. Meyvelerde de sada hurmada bir de üzümde var. Başka meyvede zekat yoktur. Ha, eğer bu, bunun da nisap miktarı böyle hamsete evsukun diyor. Hamsete evsukun. Beş vusk olursa, yani altı yüz kilo mesela beş vusk olursa altı yüz kilo diyelim olursa kuru üzüm, hurma, buğda mesela bunlar. Onda da üşür var, onda bir. Ondan bir, dokuz taneyi kendine alır, bir taneyi zekat. Dokuz taneyi, dokuz kiloyu kendine alır, bir kiloyu zekat. Dokuz tenekeyi kendine alır, bir tenekeyi zekat. Ama eğer bu normal yağmurla, yağmurla mesela yeşeriyorsa, eğer kendisi bakıyorsa mesela, kendisi mesela pirinç var mesela, pirinç yağmurla değil de o suluyorsa onda yirmide bir veriyor. yirmide bir, yani onda yarım veriyor. Onda yarım, yani yirmi, yani yirmide bir, on dokuz teneke kendine kendine alıyor, bir tenekeyi veriyor mesela. yirmide bir veriyor. Ama yağmur suyuyla o oluyorsa, oluşuyorsa, o ona mesela masraf etmiyor. Onda e, onda birdir. Onda birdir. Bunların hepsinde meyve olsun, ondan sonra hububat olsun. Bunların da zekatı belli oldu. Nisabi ne kadar? altı yüz kilo miktarında buğdan varsa, biz ona kırk teneke diyorduk. altı yüz kilo buğdan varsa, beş vusuk varsa ve altı yüz kilo üzümün, kuru üzümün varsa sen o yaş üzümün zekatını verirsin. Tahmin, eğer üzüm yaparsa üzüm verirsin, üzüm yapmazsa beklersen onu tahmin edip de üzüm verirsin. Mesela tahmin edersin, mesela üç kilodan bir kilo üzüm çıkar mesela veyahut da o zaman senin altı yüz kilo olman için o mesela ne kadar olacak onu öyle hesaplarsın.